Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlere bu videoda Mekanın Çakraları kitabının ne olduğunu, bu kitaptan nasıl faydalanacağınızı ve kendi mekanlarınızı nasıl dönüştüreceğinizi anlatmak istiyorum. Mekanın Çakraları kitabı, çakraları metafor olarak kullandık. Nasıl bedenimizde çakralar var temsili olarak ve buradaki enerji akışı düzgün hareket ettiğinde her şey anda bolluk ve bereketle hayatımızda yaşanıyorsa, işte mekanlarımız da aynı. Mekanlarımızın da yönleri var ve bu yönlerin anlamları var. Ve bu anlamlar ister olumlu olsun ister olumsuz olsun, bu yönlere göre yaptığımız uygulamalarla kendi mekanlarımızı doğayla aynı ritimde tutuyoruz. Doğanın ritmini aslında mekanlarımıza taşıyoruz. Bu ne işe yarıyor? Bir kere her şeyden önce hepimiz daha ait hissediyoruz mekanlara. Bazı mekanlara gireriz, hepimiz bilirsiniz, kendimizi orada bir şeyler rahatsız ettiğini hissederiz. Evlerimize taşınırken ya da iş yerlerimizi bulurken mutlaka işte bir gideriz, gözümüzle bakarız, dekorasyonuna bakarız, mobilyalarına bakarız ve oraya yerleştikten sonra bir şeyler bir önceki mekandan daha farklı dönüşmeye başlar, olumlu ya da olumsuz. İşte Mekanın Çakraları kitabı ile bulmaca gibi kendi mekanlarınızı çözeceksiniz. Şimdi Feng Shui'de her bina yapıldığı tarih ve baktığı pusula yönüne göre bir enerji haritası var. Biz e, doğanın dengesi ve döngüsüne göre yönlerin e, anlamlarını biliyoruz. Güney ünlenmek, kuzey kariyerse e, bütün bu anlam ve yönler kendi mekanlarımızın içine girdiğimizde, ister iş yeri olsun ister evimiz olsun, e, yapıldığı tarih ve baktığı yöne göre değişiyor. Ee, belki birçok FengShui kitabı okudunuz, ister Türkiye'de ister yurt dışında birçok uygulamaları denediniz. Ee, bir şeyler doğru gitmiş olabilir, bir şeyler gitmemiş olabilir. İşte her şeyin özü, yani mekanın öz kendi enerji haritasını bulabileceğiniz bir kitap hazırladık sizler için. Bunun için çok mutluyum. Çünkü e, benim hedeflerimin arasında ikinci sıradaydı Feng Shui'nin ulaşılabilir olması ve ben bu kitap aracılığıyla sizlere e, bir tıkla Feng Shui'yi kendi mekanlarınıza getiriyorum, taşıyorum. İstedim ki bu videoda kitap nasıl, biraz içeriğini sizlerle paylaşayım, hep birlikte inceleyelim. İsterseniz şimdi e, gözümü de taktıktan sonra e, incelemeye başlayabiliriz. Şuradan siteyi bulalım. ebru atalay nokta com'a girebilirsiniz. E, ya da direkt sitenin linki üzerinden paylaşımda bulunabilirsiniz. Bir saniye, ben bunu biraz büyütmeye çalışayım.
Zoom'da olduğum için şuradan. Evet, e, bu ebru atalay nokta com benim sitem. E, insandan mekana, mekandan insana da benim sloganım. Çünkü insan mekanını çözdükçe kendini çözüyor. E, kendini inceleyip çözdükçe de mekanını çözüyor. Hepimiz çok iyi biliriz ki bir şeyler hayatımızda tamamlandığında hemen gideriz iş yerimizde ya da evimizde bir şeylerin yerini değiştiririz. Ya da e, mesela çok kızgın olduğumuzda, özellikle bayanlarda biraz yaygındır. Bir şeyde çıkış bulamayınca, hayatımız çok zorlaştığında hemen gideriz evimizde bir şeylerin yerini değiştiririz ve o ferahlıkla, rahatlıkla hayatımızda da bir şeyleri çözümsel olarak dönüştürmeye başlarız. Şimdi bunun altında hemen incele ve satın al kısmı var. Burayı tıklıyorsunuz. Dediğim gibi bu klasik bir FengShui kitabı değil. Ee, Sizin kendi mekanınızın enerjisini bulacağınız sistemle yazılmış bir kitap, dijital bir kitap. Burada ister eğitimlere katılabilirsiniz, buradan yine bunları inceleyebilirsiniz. Ee, ama şimdi konumuz kitap. Mekan çakralarına giriş yapıyorsunuz. Evet, e, burada kitap hakkında genel bir tanıtıcı yazı var. E, ilk önce satın almanız gerekiyor ve üye olmanız gerekiyor. Ondan sonra bir panel size kendini açıyor olacak. Şimdi e, kitabı ama daha satın almadan kitabın indeks kısmını, içeriğini e, inceleyebilirsiniz. Şimdi hep birlikte bakacağız. Giriş kısmındaki yazımızı ve e, videomuzu seyredebilirsiniz. Şimdi tıkladığımda hepiniz hani nasıl bir panele gireceğinizi de göreceksiniz. En üstte bir video var. Bunun altında yazısı var. Siz bütün yazıları şuradan, dosyalardan indirebiliyorsunuz. Ne demişiz? Kaderlerimizin tıpkı bir zincir halkaları gibi yaşadığımız mekanların kaderleriyle örtüştüğünü biliyor muydunuz? O kadar değerli ki e, gerçekten iki bin on dört yılından bu yana yaptığım çalışmalar ve o kadar çok mekana, eve, iş yerine dokundum ki e, bütün bu deneyimleri size bu kitapta taşıdık. Bu kitap sadece e, benim size anlattıklarım değil, FengShui'yi uygulayan kişilerin de e, kendi mekanlarında FengShui ile nasıl tanıştıklarını, nasıl uygulamalar yaptıklarını ve hayatlarında neleri dönüştürdüklerini de anlattığı bir kitap. Şimdi biraz buradan geri geleyim, indeks kısmına bakalım. Orada size kitabın diğer bölümlerini gösteriyor olacağım. Kitabın içeriği diyor.
Evet, ilk giriş kısmı dediğim gibi kaderlerimiz ve mekanlarla nasıl buluşuyoruz? Bununla ilgili hem yazıyı hem videoyu kitaptan ücretsiz okuyabilirsiniz. Daha sonra size istedik ki FengShui uygulamasından önce bu felsefenin ne olduğunu, nasıl doğduğunu, nasıl e, mekanlara geldiğini anlatalım. Tabii ki de buradaki anlatım eğitim derslerimizdeki derinlikte değil ama sizlerin anlayabileceği, neden sonuç ilişkisini kurabileceğiniz derinlikte. Ee, enerji dediğimiz çi, kozmik üçlü, FengShui ve tarihçesi, günümüzde FengShui nasıl gelmiş, Feng Shui'nin hayatımıza katkısı neler, ee, Yin Yang, trigramlar, Bagua ne demek, beş element ne demek, FengShui ve doğum tarihi analizi ne demek, biraz bunlardan bahsetmişiz. Ee, bu kısımda genel FengShui hakkında bilgi edineceksiniz. Daha sonraki bölüme geldiğimizde işte burada uygulama adımları başlıyor. Ee, binanın doğum tarihi, yani yapıldığı tarih. Bunu e, binanın çatısı tamamlanıp ilk içine insan girdiğinde her bina kendi kaderinde doğuyor. İşte bizim kaderlerimizle bu kaderler buluştuğunda biz de bu mekanlara ister iş yeri ister ev olarak taşınıyoruz. Ee, çok hızlı bir FengShui analizi isterseniz, e, yeni satın alacaksanız ya da taşınacaksanız hep şunu öneriyoruz. Lütfen içinde yaşayan kişinin neden ayrıldığını sorun. İflas ettiyse, mahkemeyle çıkarıldıysa, işte işlerini yapamıyorsa iş yerleri için, o zaman bu mekanın yüzde yüz Feng Shui'ye ihtiyacı var. Gerçekten de incelenmesi gerekiyor. Ama işte daha büyütmek, işlerini büyütmek için çıktıysa ve güzel sebeplerden dolayı çıktıysa da FengShui enerjisi iyi demek. Ama bir iş yeri ise lütfen kasanın nerede olduğunu sorarak <laughs> aynı konuma koyabilirsiniz. Çünkü paranın yeri orasıdır. İyi ki daha güzel bir sebep için çıkmış. Evse e, bize çok geliyor. Mesela danışanlarım diyor ki işte ben bir eve taşınacağım. Evi çok sevdik ama içinden boşanmış bir çift çıkıyor. Aynı şeyi yaşamak istemiyoruz. Ne yapabiliriz? İşte ya da mahkeme kararıyla çıkartıldıysa kiracı ya da sizin satın alacağınız ev. O zaman gerçekten FengShui olarak bakıp bunlara çözümler üretebiliriz. Ee, burada e, çok detaylı e, gerçekten videolarda da inceleyeceğiniz alternatif çözümler de var. Şimdi binanın yapım tarihini belirledik. Feng Shui'de zaman döngülerini anlatıyoruz. Ön cephe neresi? Binaların bakan yüzüdür ön cephe. Ön cepheyi belirledik burada. Sonra ben pusula nasıl kullanacağım? Şimdi pusula nasıl kullanacağımı ilk defa pusula kullanacaklar anlatsak da karışık gelecekti. O yüzden videoda tek tek farklı pusulaları nasıl kullandığım yer alıyor.
Bagua haritası ve yönleri belirlemek. Çünkü biz e, mekanımın nereden nereye kadar kuzey, güney, doğu, batı olduğunu bilmem lazım. Bu özellikle çok büyük odalarımızda, yatak odası, salon gibi mekanlarda iki enerji aynı odada olabiliyor. Burada da size nasıl e, bulabileceğinizi, nasıl ölçekli plan e, çıkarabileceğinizi de gösteriyoruz. E, zaten yeni binaların hepsinin ölçekli planı var. Burada e, elinizde plan varsa da nasıl uygulayacağınızı gösteriyoruz. Ama elinizde hiç plan yok. Nasıl e, ölçekli plan çıkaracağınızı da burada gösteriyoruz. Yönleri belirledik. E, pusulayla, bakın pusula ilk önce ön cepheyi belirledik. Sonra pusulayla derecesini aldık. E, ister cep telefonu pusulasıyla alın, ister manuel pusulayla alın. Arada fark var. Cep telefonu pusulası uydudan ölçüyor. Yani bizim e, web sitesi üzerinden Google Earth, Mingi dediğimiz programlar uydudan ölçümle bize mekanın e, pusula yönünü belirliyor. Ama gerçek pusula toprağa bastığımız için yer altındaki sismik kaymaları da ölçerek veriyor. Bu genelde e, cep telefonu pusulası da okey bizim için. Ama biz e, sizden e, sonunda yaptığınız çalışmaları bize göndermenizi isteyeceğiz. O yüzden hem cep telefonuyla aldığınız yönü hem de e, pusulayla aldığınız yönü göndermenizi rica edeceğiz. E, burada tabii ki de seçim size e, kalmış. İstediğinizi kullanmakta serbestsiniz. Biz onun üzerinden size değerlendirmenizi yapacağız. Şimdi biz e, doğum tarihi ve pusula yönüyle e, birlikte uçan yıldız formülünü mekanda e, çalıştırıyoruz. Yani bu formülle mekanın yönlerine sayılar geliyor ve bu sayılar da bize o mekanın enerjisini gösteriyor. Ee, biz bu formülü sizin için biz kendimiz çalıştırdık ve sizin anlayabileceğiniz basitlikte e, tablolar oluşturduk. E, siz şimdi binanızın yapım tarihini biliyorsunuz. İşte atıyorum bin dokuz yüz doksanda yapıldı benim binam. O zaman yedinci dönem binası. O zaman ne yapacaksınız? yedinci dönem binasına tıklayarak onun içindeki tablolardan kendi pusula yönünüzün tablosunu bulacaksınız. İşte evinizin enerji haritası elinizde ya da iş yerinizin. Bu kadar basit. Pusulayla ölçü alıyorsunuz. Ee, burada binanızın hangi yapıldığı tarihe göre e, zaman dilimindeki e, şemaları inceliyorsunuz ve buraya girdiğinizde de size o dönemlerin e, haritaları çıkacak. Ne zamana kadar? Bakın bin dokuz yüz seksen dört yılında yapılmış binalardan bin dokuz yüz kırk üç yıllarının sonuna kadar yapılan binalar bunun içinde var. Yani yeni bir ev alacaksanız, yeni bir arsada bir yer yaptıracaksanız, dokuzuncu dönem binası olacağı için kırk dörde kadar, kırk üçün sonuna kadar bütün haritalar sizin elinizde olacak. Bu o kadar değerli bir şey ki gerçekten de çok böyle gururla bunu sunuyoruz. Türkiye'de birebir hem uygulama kitabı hem de herkesin kendi mekanını bulabileceği bir sistemi geliştirmenin de gururunu yaşıyoruz.
İstiyoruz ki hani şimdi burada videolarda insanları seyredeceksiniz ama bizim en büyük hedefimiz de sizler bu kitabı alıp kendi mekanlarınızda yaptığınız uygulamalar ve oradaki sonuçları da yine kaydedip herkese paylaşıyor olmak. Ee, odalarımız var. Çünkü biz burada tabloların sayılarını versek de her kutucukta iki sayı var. Buradaki yöne göre orası sizin salonunuzsa, mutfak, giriş, hol, çalışma odasıysa su yıldızı dediğimiz yuvarlağın içine aldığımız sayı geçerlidir. Ama yatak odası böyle dingin, kiler, işte yoga gibi yani sakin durulan bir odaysa da dağ yıldızı dediğimiz dağı da temsil eden üçgen içine aldığımız sayıyı baz alacaksınız. Burada da <clears throat> bunu nasıl tespit edeceğinizi anlatıyoruz. Daha sonra evet, çakralar başlıyor. Bakın hepimizin, yani benim birçok danışanım gördüğüm gibi bir hayal panosu var. Neyi nasıl yaşamak istediğiniz, aşk, iş, para, orada güzel resimler, nasıl ev istiyorum, nasıl tatil yapmak istiyorum ya da akademik başarımın nasıl olmasını istiyorum. Bunu bir panoya koyuyoruz. Ve biz mekan çakraları kısmında diyoruz ki evinizin tamamı vision board, yani hayal panosu. Burada yeter ki bereketi, bereketin evde de bereketin enerjisinin olduğu yerde aktifleştirelim. Aşkı evin aşk yönünün olduğu yerde aktifleştirelim. Tanınma, bilinirlik, sağlık, uyku yönlerimiz. Mesela iyi bir sağlık sayısına bakarak uyumak, gerçek doğanın şifa gücünü de uykuda alıyor olmak demek. Ee, gerçekten hani e, bizim bedenlerimiz doğadan bir parça. Biz ne kadar e, işte ister ışık, ister aydınlatma, ısıyı kontrol edelim ama bu bedenin doğanın ritmiyle dengelenmiş mekanlarda daha huzurlu, daha dingin, daha başarılı, daha konsantre, daha yaratıcı yaşadıkları birçok örnek var. Her şeyden önce benim kendi hayatım. Birazdan size onlardan da bahsedeceğim. E, mekanların kendi e, gerçekliğimizi yaratmak. Burada tabii ki de FengShui yeri ve yönü belirliyor. Ama önemli olan ne? Ben bu alanda ne yaşamak istiyorum? Ee, burada aslında birazcık koçluk var, mekansal koçluk var bu kitapta size bahsettiğimiz ve burada kendi gerçekliğimizi mekanın doğru yönünde uygularken neler yapmalıyızı sizlerle paylaşıyorum. Beş elementi nasıl kullanacağımız var ve oda oda e, sayıları e, mekanlarda kullanıyoruz. Mesela şimdi ben sayılarımı buldum. E tamam, şimdi ne yapacağım? Şimdi hepsini not edeceğim. Giriş kapım, salonum, mutfağım filan filan. Bunu özellikle Planın üzerinde yapmanızı istiyoruz ki nereden nereye kadar olduğunu da görebiliyorsunuz. Şimdi e, bunları buldum. Başlıyoruz videoyu seyretmeye. Ben orada giriş kapısı bir ise, iki ise, üç ise, dört ise, beş ise, altı ise, yedi ise, sekiz ise, dokuz ise, dokuz ise yani toplamda dokuz sayımız var. Bunların e, hangisi geldiyse orada söylediğim uygulamayı o alanda yapacaksınız. Ve biz bu dokuz sayıyı koridor, salon, çalışma odası, yatak odası, mutfak, çocuk odası şeklinde e, dolaştırdık. Siz hangi odanızda hangi sayı olduğunu tespit ettikten sonra videonun o kısmındaki o sayıda söylediğim kısmı yazıyorsunuz. Ona göre uygulama yapıyorsunuz. Burada da birebir aslında kendinize Feng Shui'nin özünü uygulama fırsatınız oluyor. Yani bunların hepsi çok değerli. Daha sonra sevgili Gökçe ile e, birkaç çekim de yaptık, e, YouTube'a koyduk. E, duvar kağıtlarını paylaşıyoruz. Kumaş, duvar kağıdı, badana rengi olarak tek tek bu sayılar, anlamları ve oraya hangi uygulama yapabileceklerinizi paylaşıyoruz. Böylece e, hem sıfır proje, ister sıfır yeni bir binanız olsun, ister e, hali hazırda taşınmış olduğunuz eşyalarınız olsun, bir mekanı sıfırdan ya da e, hazır tasarlanmış mekanlara nasıl Feng Shui yapabileceğinizi burada size e, çok keyifli bir şekilde sunuyoruz. Altıncı bölüm en, benim en çok sevdiğim bölüm. Burada gördüğünüz gibi sevgili Dilara, Nilüfer, Mustafa Bey, e, Nur Melek mimarımız ve Tijen Hanım, o da Design Mixer firmasının e, sahibi. Kendi mekanlarında e, Feng Shui ile biz ilk önce nasıl tanıştık? Kendi mekanlarında nasıl uygulamalar yaptılar ve hayatlarında hangi dönüşümlere kapı açtılar? Tek tek onların dilinden ve onların mekanında bütün detaylarıyla sizlerle bu projeyi, e, bu projelerden bahsediyoruz. Dokuzuncu dönem, şu anda yaşadığımız dönem iki bin yirmi dörtten iki bin kırk dört Ocak ayına kadar dokuzuncu dönem ve çok majör bir dönem. E, bu dönem Feng Shui ile zaman var. Zaman mekan nasıl etkiliyor, biz bunu sürekli inceliyoruz. Ve bir kere mekana Feng Shui yaptım bitti diyemiyoruz. E, hem yirmi yılın enerjisi hem de iki bin yirmi dört Ejderha yılının enerjilerini sizinle burada paylaştık. Ve e, burada zaman mekanınızı nasıl etkileyeceğini de analiz edebiliyorsunuz. E, zaman değiştikçe bilgiler de değişecek. Sayıların anlamı farklılaşacak. İşte bu kitabı sadece bir kere satın alıyorsunuz. Daha sonraki aşamada e, kitap kendi kendini yeniliyor. Bir kere buraya yeni videolarımız gelecek. Belki sizlerin videolarını koyarız. Çok da mutlu oluruz. Onun dışında zaman değiştikçe zaman değişecek. Ek bilgiler, ek uygulamalar geldikçe bunlar değişecek. Ee, sizlerin de belki takip ettiği gibi e, her sene Kuala Lumpur'da E, Kuala Lumpur'da Feng Shui Master'ları bir araya geliyor ve o senenin aynı zamanda yirmi yılın enerjilerindeki değişiklikleri anlatıyor. Çünkü sayıların enerjileri pilin bataryaları gibi düşünebiliriz. E, zaman sene geçtikçe o bataryalar bazen daha kuvvetli oluyor, daha azalıyor ve biz buradaki enerji değişimini takip ederek bu sayıların, mekanlarımızın, o sizin ilk haritada bulduğunuz sayılar kesinlikle değişmiyor. Ama zaman o mekandaki sayıları arttırabiliyor ya da azaltabiliyor. İşte bu sayılar mekanı nasıl etkileyeceği biz onlardan öğreniyoruz. Bu sene Kasım ayında Hong Kong'dayız. Sevgili Master Lu'nun, benim de master'ım, kendi ülkesinde hepimizi ağırlayacak. Ve çok güzel sizinle paylaşımlarımız olacak yine Kasım ayında. Ve e, hem yılan yılını önümüzdeki sene iki bin yirmi beş hem de yirmi yılı konuşulacağı, çok farklı yönlerden ele alınacağı dolu dolu iki gün sabahtan akşama kadar yoğun bir seminer bizleri bekliyor. İnanılmaz keyifli. Yani belki bu konular size göre biraz uzak, yani bu gerçek mi böyle mi de diyebilirsiniz ama e, Uzak Doğu uzun yıllardır bunu kendi hayatlarına geçirmişler. Batılılarla Doğulular arasındaki en büyük fark şu. Biz Batılılar bir şey başımıza geldikten sonra çözüm üretiyoruz, çözüm arıyoruz. Ama Doğulular özellikle yazı ve yazılı olan bütün kayıtları toplama, topladıkları için ve kaydedip sakladıkları için zamandaki değişimleri, dönüşümleri ve Feng Shui bölümünde bunların mekanı nasıl etkilediğini ya da bizim doğum tarihi analizimiz basit kısmında Four Pillars olarak da geçiyor ya da Türkçesi Kaderin Dört Sütunu'nda benim bu seneki hayatımı nasıl etkileyeceğini bütün detaylarıyla bizlerle paylaşıyorlar. E, Feng Shui sürekli kendini güncelleyen bir şey. Neden? Doğa duruyor mu? Durmuyor. Zaman durmuyor. Her şey değişiyor, dönüşüyor ve gerçek uygulama değişim ve dönüşümle yenilenen uygulama oluyor. Biz bu kitapla dediğim gibi size sadece Feng Shui'den bahsetmiyoruz. Birebir Feng Shui'yi adım adım uygulamanızı sağlıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Benim için gerçekten kendi mekanlarınıza doğru uygulamayı yapıp bunu hayatınızda kazandırmak ve buradan da bu yaşadığımız yoğun ve zor dönemlerde destek alıyor almanız çok önemli. O yüzden hem Ebru Atalay e, takımında benden eğitim almış arkadaşlarım hem ben özellikle ilk yüz kişiyi birebir Zoom'da böyle benimle gördüğünüz gibi konuşarak, mekanlarını inceleyerek, farklı önerilerimiz olursa tavsiye ederek hediye olarak veriyoruz. Ama onun dışında kitabı alan herkese bir link oluşturduk. O linkten bize yaptığı çalışmaları gönderiyor ve biz bakıyoruz, diyoruz ki evet Ayşe Hanım, tablonuz doğru, bu doğru, bu şekilde ilerleyebilirsiniz, doğru gidiyorsunuz.
Bunun için sadece kitabı bitirmeyi beklemek zorunda mısınız? Hayır. Facebook kapalı grubu kurduk. Her ay orada benimle yüz yüze yaşadığınız e, kitapta sorularınız, yapmak istedikleriniz, hangi aşamada olduğunuzla ilgili birebir canlı soru sorabiliyorsunuz. Ve WhatsApp grubu kurduk. Orada Facebook grubunun tarihini de beklemeden istediğiniz zaman gruba kendi sorularınızı e, yazabiliyorsunuz, resimlerinizi gönderebiliyorsunuz. Burada da Ebru Atalay takımı olarak hazırız ve sizleri bekliyoruz. E, gerçekten de çok heyecanlıyız. Bir dijital platformda kitap oluyor olması e, olayı gerçekten canlı, yaşanır, değişebilir, dönüşebilir ve sizlerle her zaman iletişim içinde kıldı. Ve bu o kadar değerli bir şey ki bakın ben yıllardır bunu yapıyorum, bu mesleği yapıyorum ama hala da her mekandan yeni şeyler öğreniyorum. Çünkü her mekanda yaşayan insanın hedefleri farklı. Her mekanda yaşayan insanın evlerine benzer mobilyalar alsak da, yani herkesin bir koltuğu, masası, dolabı, mutfak setup'ı var. Buna rağmen onu koyduğu yön, ona sunduğu, kendi hayatının merkezine kendini nasıl konumlandırdığı ve buna göre de evini nasıl ıı, döşediği e, bizim için bir ayna oluyor. O kişinin hayatına, e, etrafındaki eşyalara, resimlerine, e, mobilyalarına bakarak e, çok şey söyleyebiliyoruz. E, bu da e, bence çok keyifli. E, özellikle bu ay başlayacak Pusulam Profesyonel Koçluk ve FengShui eğitimini şiddetle tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü biz kendimizi merkeze koymamız gerekiyor. Merkezdeki beni derinlemesine incelememiz gerekiyor. Yani buzdağının içine gitmemiz gerekiyor. Bunun için de profesyonel koçluk e, modüllerini kullanıyoruz. Yani hangi şeyler beni sabote ediyor? Ben işte anne babamın mı daha çok etkisindeyim, yoksa eleştirel ebeveyn miyim ya da e, olumlu ebeveyn miyim? Nasıl bir ebeveynim aile içinde? Kendi hayatımda neleri yaşamak istiyorum ve neleri nasıl yapmak istiyorum? İşte sözümde neler var? İşte bu sözümüzde olan her şeyi derinlemesine inerek gerçekten özümüzde mi bu istek ya da toplumun bize öğrettiği bir şartlanma mı? Özellikle e, çok uzun zamanlardır hep isteyip bir türlü zaman ayıramadığımız her şeyin altında birazcık da bu çıkıyor ya da farklı sebepler çıkıyor. İşte bütün bunları irdeliyoruz ve e, FengShui ile mekansal koçluğu öğreniyoruz. Çünkü bu işi danışmanlık olarak yapmak isterseniz de bu eğitimde aynı zamanda Feng Shui'yi de öğreniyorsunuz. Hem e, ne iş yaparsanız yapın, hangi sektörde olursanız olun, danışanlarınızın mekanlarına dokunuyorsunuz. Bu çok değerli. Ee, internetten çalışan, evden çalışan insanlar için de FengShui bilmek çok değerli. Çünkü inanın her mekanın bir enerjisi var. Mesela hepimiz mekanın büyüklüğüne göre bir yer seçebiliyoruz ya da uygunluğumuza göre. Ama belki evimizin o yönü konsantre olabileceğimiz ya da doğru çalışabileceğimiz bir yer değil. Ya da bu para enerjisini arttıracağımız alana dolaplar koyduk, orayı çok kullanmıyoruz, atıl bıraktık. İşte o odada çalışmasak bile oraya boşaltmak, oraya hareket kazandırmak, evin enerjisinin iyi olmadığı alanlara da dolaplarımızı taşıyor olmak. Yani yeni bir şey almanıza gerek yok. Sadece yer değiştirerek yapabileceğiniz birçok fayda var. Bakın, e, derslere katılıp aynı zamanda bunu Mekan Çakraları kitabını okuyarak da e, siz mekanınızın doğru yönünü bulduğunuzda orada çalışıyor olmakla bir öncekini karşılaştırarak bize bir sürü şey yazacaksınız. Bir sürü sizden teşekkürler alacağız. Çünkü bu hep böyle oldu. Olmaya da devam ediyor. Ee, özellikle evlerinde çalışanların mutlaka FengShui uygulaması yapması gerektiğini söylüyorum. İsterseniz internetten bir şeyler satın, isterseniz evinizde bir şeyler üretin, isterseniz projeleri evinizde geliştirin. Mutlaka evinizin doğru alanında çalışmanız gerekiyor. Bu çok değerli, çok kıymetli. Ben e, kurumsal hayatta çalıştım. Kızımın doğumunda artık kurumsalı bıraktım. Kendi evime geldiğimde bir sürü projelerim vardı. Çalışıyordum, yapıyordum, kurumlarla görüşüyordum, onları hayata kazandırmaya çalışıyordum. Bir taraftan çocuk sahibi de olmaya çalışıyordum ilk zamanlar. Ne oldu? Ee, bir kere evde çalıştığım birçok şeyde o kadar çok çabaladım ki hep boşa patenaj gibi geliyordu ve inanılmaz projeler için bir ay iki ay harcayıp son dakika başka bir yere transfer oluyordu. İşte benim kendi zor evim bana çok güzel bir ayna oldu. Bir kere giriş kapımda beş kısmetsizlik yıldızı vardı. Bu çok zor bir yıldız. Özellikle benim gibi giriş kapıları ya da e, mekanın işte televizyon aktif bir alanındaysa orada da yani şöyle bir şey oluyor. Paranız, emeğiniz, zamanınız boşa gidiyor. Hani biz kısmetsizlik dediğimiz gibi gerçekten kısmetsizlik yaratan bir yıldız. Onu mutlaka dengelememiz gerekiyor. Biz FengShui uygulamalarına ilk önce mekanın olumsuz yönlerinden başlıyoruz. Ve onu yoracak elementler koyuyoruz. Bunlar nedir? İşte metalin sesi, bambular koyuyoruz, ağacı bazen arttırıyoruz. Bazen işte sirkeli sularımızı koyabiliyoruz, tuzlu sular koyabiliyoruz. Mekanın enerjisi iyi olan alanlara da <clears throat> güzel şeyler koyuyoruz. Neyi yaşamak istiyoruz, nasıl yaşamak istiyoruz? Bir tek sadece biblo resim koymuyoruz. Oraya bir hareket kazandırıyoruz ve o hareketle birebir mekanlarımızla birlikte hayatlarımızla anda dönüşmeye başlıyor. Yani size şunu demiyorum işte bir gün bekleyeceksiniz, bir hafta yoğurdun mayalanması gibi bir şey değil. Birden diğer danışanlarım dediği gibi telefonlarım çalmaya başladı, şöyle olmaya başladı. İşte hiç aramayan kişiler beni aramaya başladı. Bu kadar uygulanabilir, bu kadar somut. Çünkü mekanlarımızı görerek bunu yapıyoruz. Oraya koyduğumuz şeyleri görerek bunu yapıyoruz. Geriye kalan videoları seyretmek, adım adım doğru uygulamalar yapmak.
Yani ben e, Master Lu'dan eğitim aldığım halde eğitimden çıkar çıkmaz ben süper FengShui biliyorum demedim, diyemedim. Çünkü bilgiyi deneyime dökmek lazım ve siz burada okuduğunuz kitaplardaki bilgiyi lütfen bir kenara <laughs> bırakın. Onlarla ilgili bir sürü soru geliyor ama onları yazan biz değiliz. Bu kitabın e, size söylediklerini baz alarak adım adım uygulayın. Ve uyguladıktan sonra yaptığınız çalışmaları bize gönderin. Bizimle sosyal medya üzerinden ve WhatsApp üzerinden sürekli iletişimde olun. Ve e, sonrasında da hayatınızda mekanlarınızı nasıl dönüştürdüğünüz ve onunla paralel olarak hayatınızın nasıl dönüştüğünü de işte bu kitapta yeni okuyacak diğer kişilere anlatıyor olacaksınız. Bunun altına imzamızı atıyoruz efendim takım olarak. Çünkü birçok proje yaptık. Çözülmez denilen birçok projeye dokunduk. Çok zor evler, minnak alanlara dokunduk. Yapabileceğimiz, dönüştürebileceğimiz çok şey var. Dediğim gibi bu kitap yaşayan bir kitap. Bu kitap sürekli kendini yenileyen bir kitap ve sizinle iletişim, interaktif olabilmemizin de zeminini sağlayan bir kitap. Evet, iki bin yirmi beşte ikinci kitabım geliyor. Daha çok mekansal koçluğu anlattığım bir kitap olacak. Onu yazılı basıyorum, merak etmeyin. Ama ondan önce hepimizin kendi mekanlarının yerini, yönünü buluyor olması ve bu işe bir an önce başlıyor olması lazım. Hepinizi çok öpüyorum. Gerçekten çok güzel haberlerinizi bekliyorum. Sizlerle birlikte daha çok FengShui bilinir olacak, daha çok çoğalacak. Hepinize takıma hoş geldiniz diyorum. Görüşmek üzere.